Bırak biçare feryadı. Beladan kıl tevekkül. Zira feryat bela ender, hata ender beladır, bil. Bela vereni buldunsa eğer, safa ender, vefa ender, ata ender beladır, bil. Madem öyle, bırak şekvayı, şükret. Çün bela bil, dema keyfinden güler hep gül. Ger bulmazsan, bütün dünya cefa ender, fena ender, heba ender beladır bil. Cihan dolu bela başında varken, ne bağırırsın küçücük bir beladan? Gel tevekkül kıl. Tevekkül ile bela yüzünde gül. Ta o da bilir. O güldükçe küçülür, eder tebeddül. Ûküft elestü ve tûküfti bela, şükür bela çist, keşideni bela sirri bela çist. Ya'ni ki menem halka zeni derkahi fekru fena. O ben değil miyim dedi. Sen evet dedin. Evet demenin şükrü nedir? Bela çekmek. Bela çekmenin sırrı nedir? Yani diyorsun ki ben fakirlik ve yokluk dergahının kapısını çalanım. Bu beyit Mevlana Celaleddin Hazretlerinin bir beytidir.
مَاذَا وَجَدَ مَنْ فَقَدَهُ وَمَاذَا فَقَدَ مَنْ وَجَدَهُ. Yani Cenabı Hakk'ı bulan neyi kaybeder ve onu kaybeden neyi kazanır? Bu da Hikem-i Ataiye'nin bir meşhur fıkrası. Yani onu bulan her şeyi bulur. Onu bulmayan hiçbir şey bulmaz. Bulsa da başına bela bulur.